Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan'dan Türkiye'ye mesaj. Havada ve denizde üstünlük bize geçti. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros, Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin bünyesinde kendisinin önerisiyle geçtiğimiz yıl yeni kurulan Özel Harekat Kuvvetleri ve Ordu Özel Kuvvetleri Komutanlığı'nın görev değişim teslim töreninde konuşma yaptı. Floros, her türlü dış müdahaleye karşı hazırlıklı olduklarını belirterek, hazırlanıyoruz ve hazırlık en iyi yöntem. Birilerinin bizimle mücadele edebilmesi, karşı koyabilmesi için çok güçlüyüz. Topraklarımızdan bir kum tanesi veya bir inç denizin kaybolmasına asla izin vermeyiz. Havada ve denizde üstünlük bizde ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.